Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün yepyeni bir oyuna başlayacağız. Seri yapacağız işte arkadaşlar. Stardew Valley, Valley oyununa başlayacağız. Hemen save'i açalım. Nedense arkadan müzikler yok. Tamam. Arkada müzikler yok niyeyse bilmiyorum. Önce adımız Tufan olacak tabii ki. Tufan, tamam. Ok. Dostlarım, çiftlik adını Google'a sordum. En güzel çiftlik isimleri diye. Ee, üç gün sonra öleceğimin dışında e, parıltı çiftliğini buldum. Evet, parıltı yapacağım. Çünkü gerçekten aklıma hiçbir isim gelmedi ya. Bu gittim Google'a sordum. Parıltı, sadece parıltı yazacağım. Par ha sonra favori nesnem balta. Aynen, balta balta. Balta, tamam. Ha, yana falan dönüyor. Ten. Hiçbir farkı yok. Bana mı öyle geliyor? Gerçekten hiçbir farkı yok. Ee, saç. Saça bastım artık. Ha tamam, böyle değiştiriliyormuş. Abi erkek seçeneklerinde kız saçları olması gerçekten saçma. Ee, tamam bir dakika bulacağım. Tamam, bu güzel ya. Bu ya da değil değil. Çiftlik ya, çiftçiyiz biz abi. Tamam, bu çok güzel. Giysi. Bu neymiş? Bir dakika bulacağım bulacağım. Bulacağım, az kaldı. Böyle yapmak daha basit. Tamam, bu tişörtümüz duysun. Du- dursun. Ee, bıyık sakal. Göremiyorum ki ya. Yaklaştırabilsem keşke. Hayır. Şuraya bir geri gel. Tamam, bu dursun. Pantolon ellemeyeceğim. Göz rengi zaten görünmüyor. Görünüyormuş lan.
Olsun, ben göz rengini ellemeyeceğim. Saç rengi güzel. Pantolon rengini de ellemeyeceğim. O da iyi. Standart çiftlik ırmak tarafından adalara bölünür. Balık miktarı normale göre daha fazladır. Ağaçlar tarım alanını kısıtlar ancak eli açık orman kapının önünde bekler. Kayalık zemin ve dolambaçlı ırmak çiftliğin tasarlanmasını tasarlanmasını zorlaştırır ancak çevredeki maden yatağı madencilik fırsatı sunar. Ha, geceleri dışarıda canavar olacak. Ha, grup halinde oynayacaksak da dört köşe çiftliği diyor. E, bence standart çiftliği yapalım ya. Sıradan ya da maden de daha çok işimize yarar da ben zaten ne bileyim ya, normal çiftlik olsun bence, standart. Hadi bakalım. Buraları izleyeceğiz tabii ki. Sesini açalım da iyice. Biricik torunuma ben de okuyayım azıcık. Ha, alacak mıyım elinden? Hayır. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Yok yok, henüz açma, sabırlı ol. Dedemiz de ölüyor. Şimdi dikkatlice dinle. Elini neden oynatıyorsun dedim. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğin günler gelecek. Düşeceğin boşluk ince ruhunu tüketecek. Dede elini oynatacağını konuş ya. İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. Peki. Büyük baban artık dinlenecek. O yirmi yıl sonra. Umarım yirmidir. on da olabilir. Emin değilim. Şu sol tarafta camdan bakan Joja Market'teki adam değil mi? Yani oynayanlarınız varsa biliyordur. Gülümsesen e, Jojo'ylasın diyor. Joja da olabilir. E, Joja ile, Joja ile hayat daha iyi diyor. Abi bizim kılığımıza bak ya. Ben çiftliğe göre ha- ha- hazırladım da şeyi, karakteri. Yani çiftçi olacağız diye.
E hadi al artık. Ha, benim basmam lazımmış. Sevgili Tufan, eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime parıltı çiftliğine <laughs> adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız, Yıldız, Yıldız Çiğ Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Not: Louis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Louis de bizim muhtar işte köyün. Müzikler gelsin artık ya. Çok güzel bu oyunun müzikleri. Müzikler yok sanırım. Ben çok mu eski bir sürümünü indirdim? Ne yaptım? Stardew Valley. Geçsek mi artık sanki? Geçmeyelim ya. Geçmeyelim, geçmeyelim. Daha başlayamadık oyuna ama sekiz dakika oldu video. Olsun olsun olsun. Robin merhaba, sen Tufan olmasın. Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte. Gelişin için hazırlık yapıyordu. Tamam. İşte çiftliğimiz. Burası parıltı çiftliği. <laughs> Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özveriyle hemencecik toparlarsın. Burası da yeni evin. Louis. Ah, yeni çiftçimiz gelmiş. Hoş geldin, ben Louis. Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun, herkes seni sorup duruyordu. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Abi bizim kılığımıza bak ya. Tam P K K'lı gibiyiz ha. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyoruz. Güzel bir ev, fazlasıyla hoyrat.
Hoyrat mı? Yani haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Kaba. Onu dinleme Tufan. Sana ev geliştirmelerinden satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. <laughs> Her neyse, uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmalısın. Biraz dinlenmelisin. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. İyi şanslar. Benim şansa ihtiyacım yok babalık. Geç düğmesi benimle ilişkiye gir diyor sanki. Basılmıyor da bir de. Heh tamam. Save alıyormuş oyun. Günaydın. Uyumak ve oyununu kurtarmak için çiftliğe geri dönmeyi unutma. Bir hediye alın. Açmak için paketin üstüne dokun. Yaban havucu tohumu. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Başkan Louis. Yeni görevler bültende gösterilir. Daha abi biliyoruz tamam ya. Ha biz gideceğimiz yere dokunuyoruz burada. Bayağı berbat halde görünüyor. Hadi şu mekanı temizleyelim. Nereye gidiyorsun? Ha burada direkt dokunuyoruz. Direkt alet değiştirmeye gerek yok. Abi bak bu çok güzelmiş ya. Bilgisayarda değiştirmen gerekiyordu işte aleti. Ya kolay olmuş işte. Kolaylık olmuş. Çok daha güzel olmuş. Tamam. Abi dur daha temizleyeyim de ortalığı. Alacağım çapamı. Temizleyelim şu taşları. Al onu. Al bunu. Çok güzel. Şunu da keselim. Uf, gene soluğum taşıyor ya. Şu taşları alalım. Tamam, bayağı temizledik. Abicim tamam, dokunacağım çapaya, bekler misin ben? Ama müzikler yok yani, neyse.
Şunları da keselim. Şimdi ilk tohumlarımızı ekmek için güzel bir toprak parçası hazırlamayı dene. İyi iş, birkaç tohum ekme zamanı geldi mi? Bilmem geldi mi? Susamış görünüyorlar. Niye acaba? Alalım bakalım suyu. Ha, suyumuz doluydu zaten değil mi? Sulamayı bitince. Tamam. Ben birazcık daha ekeceğim. Daha dokuz tane tohumum var yani. Bir de enerji barı da var dostlarım sağda. Enerjimiz bitince uyumamız gerekiyor. Öyle işte yani. Oha, tam da hesaplamışım ha. Şuraya gerekmez şeyleri atalım. At şunları. Ha, taşımamız gerekiyormuş. At bunu da. To- tamam, geri kalanlar da dursun. Şimdi giden milletle bir tanışalım yani abi. İlişki önemli. Abi ne diyorsun? Al dokundum. Çapayla mı vurayım, onu mu istiyorsun? Ha. Anladım. Tamam. Parmağımı da takip ettirebiliyorum yani. Güzel. Gidip milletle bir tanışalım şimdi, hoşbeş edelim. Bakalım. Bugün ayın biri, yedisinde Louis'in doğum günü var. Ondan sonra Vincent'ınki, ondan sonra Hayley filan. Öyle gidiyor işte. Bugün duyurulan hiçbir şey yok. Oo, gel bakalım. Gus. Bu da lokantayı işletiyor. Ben Gus, Yıldız Kaydı Salonu sahibi ve şefiyim. Fonksiyonlar mı? Adamın daha başka ne fonksiyonu olabilir ki? Ha, bunu diyordun. Peki. Burada da yeteneklerimiz var. Cüzdan var. Burada da ilişkileri filan gösteriyor. Burada da craftlayabileceğimiz şeyler. Map. Böyle işte. Hayır hayır, elleme. O ayrı, bu o müzik. Müzik yok ki.
Neyse tamam. Başka şurada şey Penny olması lazım. Ama Penny şimdi kütüphanededir büyük ihtimalle. Şey Pam yenge. Aynen Pam'le de tanı- tanışalım. Selam evlat, ismim Pamela. Ne güzel ismin varmış öyle. Abi ama hakikaten tam böyle Kürt gibi falan olmadık mı? Yani, yani olduk bence. Gidelim Penny ile konuşalım. Gerçekten bu kadar çok Kürt'e benzeyeceğimizi düşünmüyordum bu karakteri böyle yaparken. Oo, on altı dakika olmuş video. Merhaba Yıldız İçi Vadi. Yıldız Çiği ya. Yıldız İçi diyorum hep. Yıldız Çiği Arkeoloji Ofisi'ne hoş geldin. Oo, önceki müdür bütün e, koleksiyonla birlikte kaçmış. Hiçbir şey kalmamış sergileyebilecek. Biz de buraya gelip gelip bir şeyler bağışlayacağız işte. Penny burada değil. Neyse. Neyse hadi bakalım. Bu videonun zaten on dakikası falan karakter tasarlamayla gitti. Sinematikle gitti. O yüzden bugün bitsin, akşam olsun. Bu videoyu bitiririm. Diğer videolar daha uzun olur artık. Yani daha dolu olur. Aa şey, bunu da adını unuttum ama çiftçi işte biliyorum. Marnie. Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Marnie. Güzel. Burada Vincent. Yo şey. Emily. Ah, yüzünden okuyabiliyorum. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey bulamazsan salona uğra. Orada çalışıyorum. Güzel. Oralara gidemiyoruz zaten. Vincent bebenin evi öbürüydü sanki. Öbür, yani öyleymiş demek ki işte öbürü. Aynen mavili evdi sanki zaten. Gidelim bakalım. Heh, bakın Vincent. Tanımadığım biri. Ben Vincent. <laughs> Ne kadar sevindi çocuk. Annem yabancılarla konuşma dedi ama sen iyi birine benziyorsun. Nereye gidiyorsun yenge? Ah, hayal et- ettiğim gibi değilsin. Olsun bence o değil. <laughs> Ben ben benim de hayal ettiğim gibi değil.
Gidip tohum bakacağım ya. Bu, e, azıcık tohum alayım. Zaten beş yüz şeyim var. G. Ne diyorsun? Başlarken. Tamam, hasat edeceğiz. yirmi, aa, şey şey yeşil saçlı kız. Caroline. Sen yeni çiftçi Tufan olmalısın. Ben Caroline. Çok güzel. Pierre. Dükkanlarda dükkan sahibinin önündeki tezgah dokun. Ee, çok güzel. Lia. Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum. Dört günde yetişir. Karnabahar tohumu. On tane daha alsam. Almayayım lan. Niye alıyorum ki? Almayayım. Pierre'le tanışalım şimdi. Siz yeni çiftçi Tufan Bey olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Tamam. Bakalım kimler var evde. Şömineyi ben söndürebiliyor muyum? Hayır. Olsun. Buraya hiç girmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Tamam, buradan da çıkalım. Bence ilk günden bayağı kişiyle tanıştık ya. Eve gidelim, bahçenin etrafını temizleyelim. Zaten akşam olur, yatarız. Videoyu da bitiririz. Çünkü yeter. yirmi dakika oldu video şimdiden. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hayır. Gitti mi her şey? Hayır, yeniye bastım bir de. Oh, oh. Abi sabahtan başlarsak ama sıkıntı. Aynen, çok güzel ya. Şunu alalım da. Ya dostlar, ben videoyu bitiriyorum burada, tamam mı? Ee, bahçeyi azıcık temizler, tohumları eker, gelecek videoya devam ederim ben. Arkadaşlar çünkü zaten çok uzun oldu. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.